Yağmurlu bir İstanbul gününden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konuklarımız makyajlanan Nissan'ın Qashqai'ı ve yine makyajlanan Hyundai'nin Tucson'u. Aynı zamanda polis teşkilatımızın da yakın radarında olan ve uzun zamandır kullandığı bu ikilinin detaylarına ve karşılaştırmasına gelin hep beraber çok daha yakından bir bakalım. Tasarım konusu görecelidir. O yüzden bu konuyla alakalı sizlerin yorumlarını mutlaka alt tarafa bekliyorum. Favoriniz hangisi, hangisi gözünüze daha güzel görünüyor? Bununla alakalı yorumları alt tarafa bekliyorum. İçeriklerimiz hoşunuza gidiyorsa videoları beğenip kanala abone olmanız da bizler açısından çok ama çok kıymetli arkadaşlar. Görüyorsunuz yağmur, çamur, kar demeden her türlü hava ve iklim koşulunda her türden yola basan dört tekeri olan farklı farklı otomobilleri inceliyoruz, test ediyoruz. O yüzden içeriklerimiz hoşunuza gidiyorsa kanalı takip almayı da lütfen unutmayınız. Son makyajla beraber Nissan'ın ön yüzünde bariz belirgin bir değişim oldu. Far grubu, ızgara, tampon grubu değişti ve modele bir N-Line kostümü geldi. Bu arada aynı şekilde Tucson tarafında da N-Line, yani her iki aracı da daha sportif gösteren body kitler geldi. Tucson tarafını ben bu anlamda biraz daha fazla beğeniyorum. Bahsettiğim gibi makyajda Qashqai'nin önünde daha belirgin bir değişim olurken Tucson tarafında da yine ön yüzdeki şu görmüş olduğunuz desenler biraz daha azaltıldı, daha belirgin hale getirildi ve bu şekilde bence daha şık bir görüntü Tucson tarafında yakalanabildi. Yine makyajla beraber hem Qashqai hem de Tucson tarafında yeni jant seçenekleri geldi, jant tasarımları geldi. Bu şekilde her iki aracın da biraz daha şık bir havasının olduğunu söyleyebilirim. Ön yüzler özetle böyleydi. Gelin hemen bir arkalara bakalım. Makyajda arka taraflarda da değişimler oldu arkadaşlar. Özellikle Qashqai'da değişen bu stop dikkat çekiyor. Şeffaf ve içerisindeki grafikler de biraz değişmesiyle beraber daha şık bir görüntü bence yakalanabilmiş. Bunun haricinde tampon tasarımları da farklılaşmış durumda. Hem Qashqai hem de Tucson tarafında bu şekilde makyajı tazelemiş durumdalar. Özetle makyaj operasyonu özellikle Qashqai'nin ön tarafında biraz daha belirgin bir şekilde hissediliyor. Fakat Tucson'un da içerisinde konsol tamamen değişmiş ve çok da yerinde olmuş bu değişim. Bence çok daha güzel olmuş. Zaten ona birazdan bakıyor olacağız. Boyutlara bakacak olursak eğer ufak farklarla Tucson daha uzun, daha geniş ve daha yüksek arkadaşlar. Bunun beraberinde de aks mesafesi Tucson tarafında yine biraz daha iyi. İsterseniz her iki otomobil de bu arada 4x4 versiyonlarla alabildiğiniz motor seçenekleri de var. Her motorda yok ama bazı motor seçeneklerinde her iki otomobilde 4x4 olarak da tercih etmeniz mümkün olabiliyor. İsterseniz hazır buradayken bir bagajlara bakalım. Burada 455 litrelik bir bagaj hacmi bizi bekliyor. Yani sınıf standartlarını karşılıyor fakat bu konuda Tucson tarafı biraz daha iyi. Çünkü burada 620 litrelik bir bagaj hacmi var arkadaşlar. Buna da bakacak olursak eğer Hakikaten aradaki farkı çok bariz bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu anlamda Tucson tarafı kesinlikle biraz daha iyi. Tucson tarafında oldukça iyi bir bagaj var. 620 litre hacminde gördüğünüz gibi segment standartlarının da hatta üzerinde olduğunu söyleyebiliriz. Buradan hatta şu arka koltukları da yatırmanız mümkün olabiliyor. Bu şekilde devasa bir hacim yakalayabiliyorsunuz Hyundai tarafında. Bu konuda hem Qashqai'den hem de segmentindeki birçok rakipten daha iyi bir hacim sunabiliyor. Şöyle bir tamir kitinin yer aldığı hatta bir gözle yer alıyor. Buraya irili ufaklı eşyalarınızı da bu arada sabitleyebilirsiniz. Hatta bunu da bir kaldıralım. Burada bir şey yok gördüğünüz gibi. Yalıtım malzemelerini falan görüyoruz. Şurada bagaj içerisinde şöyle 12 voltluk bir soket girişi de bu arada yer alıyor. Bahsettiğim gibi buradan koltukları da yatırabiliyorsunuz. Hatta şuraya da bir subwoofer koymuşlar. Biraz daha iyi bir ses akustiği yakalayabilmek için. Peki bu konuda Qashqai nasıl? Hemen bir ona bakalım. Qashqai tarafında 455 litrelik bir bagaj hacmi yer alıyor arkadaşlar. Ya bu hacim segment standartlarını karşılayabiliyor. Böyle kişiselleştirebiliyorsunuz. Burayı biraz daha derinleştirebiliyorsun. Hatta şu pandizotu da kaldıralım. Bakın gördüğünüz gibi tamir kiti ve subwoofer yer almakta burada bagaj içerisinde. Ama bu anlamda kesinlikle rakibi Tucson daha iyi hissettiriyor Qashqai tarafından. Şimdi gelin size bir de arka hacimleri göstereyim. Tucson tarafında gördüğünüz gibi bir arka hacim var. Bu konuda bu segmentin ihtiyaçlarını kesinlikle karşılayabiliyor. Hatta segmentinin ortalamasının biraz daha üzerinde. Şöyle sırtlığı böyle ayarlayabiliyorsun. Bu güzel bir detay. Bayağı bir yatırdığında çok rahat oluyor. Açılabilir sunroof bence bu aracın olmazsa olmazı. İçeriği çok daha ferah kılıyor bu detay. Arkadakiler için gördüğünüz gibi sıcakta ayarlanabilir bir iklimlendirmeye, iki farklı Type-C girişine ve üst paketlerde gelen böyle bir koltuk ısıtmaya da Hyundai'da yer vermiş durumda. Bir de çok güzel bir detay. Şu koltuğu bakın buradan böyle hareket ettirebiliyorsunuz. Yani ufaktan böyle makam otomobili havası da yakalayabiliyorsun bu koltuğu istediğin gibi. Öne falan aldığında devasa bir hacim oluyor burada gördüğünüz gibi. Şöyle de bir kolçağımız var. İki farklı bardaklığı barındırıyor. Gelin hemen bir Qashqai'ye bakalım. Gördüğünüz gibi Qashqai'nin arka tarafındayım. Buradaki hacim kesinlikle Tucson'un daha altında ama segment ortalamasını karşılayabiliyor. Koltuk şu anda eşime göre ayarlı ama bana göre ayarlı olduğunda ben biraz daha böyle diz mesafesi bakımından sıkıntı çekiyorum ama o kullandığında gayet rahatım arka tarafta. Ama kesinlikle Tucson'un arka hacmi daha iyiydi, biraz daha ferahtı. Çünkü koltuk oturma minderi burada Tucson'dan farklı olarak biraz daha aşağı konumlandırılmış durumda arkadaşlar. Burada da yine orada olduğu gibi arkada oturanlar için havalandırmaya, iki farklı Type-C girişine yer verilmiş durumda. Tucson tarafında arkada oturanlar için de koltuk ısıtma vardı fakat burada yok. Şöyle yine bir kolçağımız yer almakta Qashqai tarafında. Burada cam tavan var fakat sunroof özelliğine sahip, yani açılamıyor. Ama bu şekilde de gayet ferah bir iç mekan ambiyans yakalandığını söyleyebiliriz Qashqai tarafında. Gelin şimdi ufaktan hem yola çıkalım hem de iç tasarımlarda neler değişmiş, ne gibi farklar var ikili arasında bir onu konuşalım. 3, 2, 1 bas!
Evet arkadaşlar, Hyundai Tucson'la bir yola çıkalım ilk başta. Bu otomobili farklı farklı koşullarda epey bir test ettim bu makyajlı versiyonunda. Epey bir uzun yolda yaptım dizel versiyonuyla da, benzinli versiyonuyla da. Makyajla beraber bir kere otomobilde yalıtımın biraz daha böyle iyi hissettirdiğini mutlaka belirtmeliyim ama dizel versiyonunda haliyle biraz o dizelin bildiğimiz o kaba sesini daha fazla duyuyorsunuz, ona daha fazla muhatapsınız. Şu anda benzinli versiyonunu kullanıyorum. Çekiş falan tabii burada daha iyi. 160 beygir güç var. Tork değeri de gayet güzel ve otomobile yeterli bir performans sunduğunu söyleyebilirim. Bu anlamda ama Nissan tarafı özellikle e-Power'la hakikaten bayağı hissettiriyor. Hatta ufaktan bir hani tamam sonucu biliyoruz ama farkı görmek açısından deneme bile yaptık. O taraf bundan biraz daha iyi yürüyor. Bunun bir sebebi gövde hafifliği daha iyi o tarafta, Nissan tarafında. O açıdan da bir artısı olduğundan dolayı o taraf daha iyi yürüyor. Burada Hyundai tarafında bu otomobili eğer 4x4 olarak alırsanız ama özellikle bunun gibi zeminlerde, bunun gibi sürüşlerde kesinlikle bu otomobil daha iyi hissettiriyor arkadaşlar. Çekiş daha optimum, sürüş güvenliği ve sürüş konforu biraz daha iyi oluyor, biraz daha iyi hissettiriyor. Tutunmanın iyi olduğu yere güç aktarımının olduğunu bariz bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Bu durumda tahmin edersiniz ki sürüş güvenliği daha fazla arttırıyor. Bir de böyle bir gövde olunca, yerden yüksek bir SUV olunca sürüş güvenliği ve araç limitleri de haliyle yere yakın gövdelere göre biraz daha düşük oluyor. Kayma limitleri biraz daha erken oluyor. O yüzden özellikle bu tarz SUV tipi bir otomobil satın alıyorken 4x4 olması birçok açıdan çok daha avantajlı oluyor. 4x4 sadece böyle hani kötü zeminlerde, kaygan zeminlerde kullanılan bir teknolojiymiş ya da bir fonksiyonmuş gibi düşünüyor birçok insan açısından. Fakat hafiften böyle asfaltın kaygan olduğu zeminlerde bile bu gibi gövdelerde çok fazla iş yapıyor, çok iyi iş yapıyor. Tüm bu kütle gücünü dört tekerine birden dağıttığı için özetle daha iyi bir sürüş güvenliği oluyor. Böyle bir artısı oluyor. O yüzden bu tarz bir aracı alıyorken 4x4 eğer denk gelirse 4x4 versiyonuyla almanızı arkadaşlar tavsiye ederim. Bahsettiğim gibi Tucson'daki bu 160 beygirlik versiyonda gayet güzel bir performansa sahip. Böyle hani çok büyük bir beklentiniz yoksa bu açıdan sizi memnun ediyor. Ama bahsettiğim gibi Nissan tarafındaki o e-Power hakikaten performans anlamında daha iyi bir artıya sahip ama fiyat anlamında da buna göre daha fazla artıya sahip. Onu zaten Nissan'a geçtiğimizde konuşuyor olacağız. Tucson tarafında vitesi şu şekilde arkadaşlar değiştiriyorsunuz. Makyajlı versiyonuyla beraber bakın. Eskiden düğmeli ve şuradaydı. Bu şekilde olması bence çok daha güzel olmuş.
Daha böyle hani şurada olduğu zaman daha fazla yer kaplıyordu, alan kaplıyordu. Fakat bu şekilde hem burası görünmüyor hem de fazla yer de kaplamıyor. O açıdan benim daha fazla hoşuma gitti. Bahsettiğim gibi makyajla beraber buradaki konsol tamamen değişmiş durumda. Çok daha bence şık görünüyor. H logosu yok. Daha farklı bir direksiyon var. Yekpare birleşik bir ekran var. Bir tık böyle emanet gibi duruyor ama bence göze çok batmıyor. Bu sürücü tarafını istediğiniz gibi kişiselleştirebiliyorsunuz. Farklı farklı temaları seçebiliyorsunuz. Bu kısımda bu arada multimedya tarafı da dokunmatik. Buradan da yine otomobille alakalı birçok fonksiyonu arkadaşlar yönetmeniz mümkün olabiliyor gördüğünüz gibi. Yani bunların sesini falan her şeyini ayarlayabiliyorsunuz. Farklı farklı fonksiyonları yapabiliyorsunuz. Şu yine burada yer alan şu fiziksel tuşlarla mesela ses açma kapamayı yapabiliyorsun. İşte atıyorum bu sistemle alakalı kısa yol geçişlerini yapabiliyorsun. Bunların olması çok güzel olmuş. Bu fiziksel tuşların olması çok güzel olmuş. Çünkü ekrandaki birçok fonksiyon arasındaki o kısa yol geçişlerini bu tuşlar vasıtasıyla daha hızlı ve daha güvenli bir şekilde özellikle sürüş sırasında yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun hemen altında yine dokunmatik olan iklimlendirme tuşlarına yer verilmiş durumda. Buradan işte sıcaklığı ayarlıyorsun, direksiyon ısıtmayı, koltuk ısıtmayı ve koltuk soğutmalarını buradan ayarlamanız mümkün olabiliyor. Bu kısmın hemen arkasında şu aşağıda oldukça büyük bir gözümüz var. Oldukça büyük bir alanımız var. Yine bunun arkasına doğru da çok güzel bir göz var. Şurada yine kısa yol tuşlarına Hyundai yer vermiş durumda. Auto hold fonksiyonunu, sürüş modlarını seçtiğiniz tuşları buraya koymuşlar. Sport, Eco ve normal modları var. Sport'ta aracın tepkileri çok daha iyileşiyor. Eco'da daha cansızlaşıyor. Biraz daha ekonomiye odaklı bir sürüş yapabiliyorsunuz. Bu arada Eco demişken hani bu motor kombinasyonuyla Tucson tarafında ben 9-10'larda dolaşan bir karma test tüketimi yakalayabildim. Şuradan telefonunuzu kablosuz olarak şarj edebiliyorsunuz. Şurada iki farklı bardaklığımız yer alıyor. Ve kolçağımızın içinin genişliği de hiç fena sayılmaz. Ama ben şu kısmı özellikle Tucson tarafında çok beğeniyorum. Böyle bir açıkta kalmış ama gayet güzel. Buraya da farklı farklı türden eşyaları koyabiliyorsunuz. Torpido gözünün genişliği de hiç fena değil. Kapı içi gözlerinde yeterli olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yani fonksiyonellik açısından makyaj operasyonuyla buradaki hem tasarımı hem de kullanışlılığı çok daha iyileştirmiş Hyundai tarafı. Bu durum benim çok hoşuma gitti Tucson tarafında. Tutma dinamikleri bakımından tabii ki bu bir SUV olduğundan yani çok büyük bir beklenti içerisinde değiliz. Hem Qashqai tarafından hem de Tucson tarafından. Ama yani bunu yaptığında böyle araçların limitlerine çıktığınızda ikisi de güven veren bir karaktere sahip. Çünkü çok çok yumuşak bir süspansiyon geometrisine sahip değiller. Hem Tucson tarafı hem de Qashqai tarafı aşırı düzeyde sürücüsünü ürküten bir gövde salınımı yok gördüğünüz gibi. Ki zemin şu anda görüyorsunuz kaygan, yağış var. Ona rağmen Yani gerçekten aracın limitlerinin iyi olduğunu söyleyebilirim. Fakat bundan ziyade böyle bir araçta benim açımdan daha önemli bir kriter konfordur. Konfor açısından da Hyundai tarafında işler gayet güzel. Çukur ve benzeri geçişleri Tucson'un süspansiyonları gayet güzel sönümleyebiliyor. Bu arada her iki otomobilde de arka süspansiyon düzeni bağımsız. Bu segmentte bazı rakiplerinde mesela 3008'de arkada torsiyon olduğu için arka tarafın konforu bunlara göre daha düşük mesela. Biraz daha 3008 bu arada bunlara göre sert kaçtığı için de konfor anlamında yine bunlardan geride kalıyor. Bunun süspansiyonları Qashqai'nin süspansiyonlarına göre biraz daha böyle derinleşen çukur geçişlerinde arkadaşlar. Kabinde sarsıntıyı biraz daha fazla hissettiriyor ama aradaki fark da öyle çok büyük uçurum değil. Ama konfor anlamında özetle Qashqai tarafı Tucson'a göre biraz daha iyi hissettiriyor. Yalıtım bakımından özellikle Tucson'da makyajla beraber biraz daha iyileşmede olduğundan dolayı ikilinin performanslarının çok yakın olduğunu söyleyebilirim. Yükselen hızlarda da kabine gelen ses seviyesi gerçekten her iki otomobilde de segment standartları için gayet kabul edilebilir bir seviyede. Son tarafındaki bu arada şu geri görüş kamerası arkadaşlar çok hoşuma gitti. Bakın D'ye aldığımda da şöyle bir 3D görüş sunuyor. Böyle farklı açılardan bakabiliyorsunuz araca. Bu sayede böyle milimetrik olarak da yanaşabiliyorsunuz sağa sola. Bu arada her iki otomobilde çok dikkat çekici güvenlik sistemleriyle donatılmış durumda. Adaptif hız sabitlemeler, şerit asistanları bu makyajlı versiyonlarla beraber arkadaşlar çok daha akıllı hale gelmiş durumda. Çok daha etkili bir şekilde sistemlerin çalıştığını hissedebiliyorsunuz. Atıyorum bir park yerinden çıkıyorsunuz. Uzaktan gelen de olsa bir araç olsa dahi hem Tucson tarafından hem de Qashqai'de bu durumu çünkü yaşadım. Hemen frenleme yapıyor. Park yerinden çıkarken kör noktanızda bir araç varsa ona vurma ihtimaliniz ortadan kalkmış oluyor. Ya da acil fren destek sistemi de biraz daha artık temkinli hale gelmiş durumda bu ikilide. Özellikle şerit asistanı Tucson tarafında acayip etkili çalışıyor. Bayağı temkinli, böyle direkt müdahalelerini hissediyorsunuz. Bu anlamda yani sürüşte Qashqai tarafı genel olarak nasıl hissettiriyor? Tucson'dan farkları neler? Gelin oraya geçelim, bir de ona bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi Nissan Qashqai ile, makyajlı Qashqai ile yola çıktım. Ben şu anda Qashqai'nin e-Power versiyonunu kullanıyorum. Yani Nissan'ın hibrit teknolojisi de diyebiliriz buna. Burada elektrikli ve benzinli olmak üzere iki farklı motor yer alıyor. Ön tarafta hemen bildiğimiz benzinli motor, işte içten yanmalı motorun yerinde bulunmakta. Bir de elektrikli bir motor yer alıyor. Bir de benim oturma zemininin altında piller yer alıyor. Fakat buradaki motor ürettiği gücü tekerlere iletmiyor.
Onun yerine jeneratör görevi görerek ürettiği güçten elde ettiği enerjiyi, yani elektriği pillere yolluyor. Ve bu enerjiyi elektrikli motor kullanıyor. Bu sayede biraz daha verimli ve biraz daha performanslı bir kombinasyon yakalandığını iddia etmişti Nissan ilk çıktığında. Herkese biraz absürt gelmişti açıkçası. Zamanla ben de bu otomobili epey bir farklı versiyonlarını kullandım, test ettim. Hakikaten bunun çalışır, yani işe yarar bir teknoloji olduğunda hep beraber görmüş olduk. Hatta şöyle somut bir örnek hemen önümde. 2300 kilometrenin ortalama tüketimini test aracı bana söylüyor. Bu kadar bir yol yapmadım ben bu araçta. Benden öncekilerin de hani bir ortalaması bu. 7 litre. Bunun bir test aracı olduğunu düşündüğümüzde çok sakin kullanılmıyor haliyle. 7 litre bence gayet başarılı bir tüketim verisi. Zaten yani markanın da söylediği veriler 6-6,5 litre civarında karma test tüketim verisi olarak. Özetle bu böyle bir teknoloji. Yani ben güç pedalına gaza bastığımda tamamen elektrikli bir otomobil kullanıyor hissi yaşıyorum. Bunun bir de böyle bir noktası var. Yani aracın gidişine göre, performansına göre, istediğim, emrettiğim güce göre yaktığı yakıt tüketimi hakikaten rakip endeksinde böyle kıyasladığınızda biraz düşük kalıyor arkadaşlar. O yüzden bu teknolojinin işe yarar bir teknoloji olduğunu rahatlıkla kendi adıma söyleyebilirim. Bugüne kadar yaptığım test sürüşleri doğrultusunda. Tabii ki şöyle bir noktası da var. Mesela Tucson'a muadil olarak Qashqai'nin fiyat anlamında rakibi 1.3 turbo olan versiyonu. Orada böyle bir teknoloji yok. Burada e-Power'da bu arada ön tarafta 1.5 turbo motor geliyor. 1.3 turbodan farklı olarak. Ve 190 beygir geliyor. Tork verisi de 330 Nm. 0-100 hızlanması gayet iyi. Bunun yanı sıra ara hızlanmaları da çok güzel. CVT, E-CVT tipi bir şanzıman var. Sürekli değişken oranlı ve güçten yana, hani güç kaybından yana bir sorun da yaşatmıyor. Yakın geçmişte çünkü CVT'ler biraz bu konuda zayıftı. Ama bu iyi hissettiriyor. Bu arada Qashqai tarafında vites değişimlerini şöyle yapıyorsunuz. Makyajla beraber bu vites topuzu da değişti. Geri görüş kamerası kesinlikle Tucson tarafında biraz daha iyiydi. Oradaki grafikler 3D görüntüsü biraz daha iyiydi. O açıdan orayı daha fazla beğenmiştim. Qashqai tarafında da bu arada önümdeki bu sürücü bilgilendirme ekranından otomobille alakalı birçok bilgiyi alabiliyorum. Mesela sport moduna geçtiğimizde böyle renkler falan değişiyor. Eco'da yeşil oluyor. Sport'ta tepkileri haliyle biraz daha iyi oluyor. Zaten bir deneme de yaptık. Hani aradaki farkı görmek adına bu tarafın daha iyi bir performansa sahip olduğunu çok net bir şekilde sizlere göstermiş olduk. Tucson tarafından orada 160 beygir var, 250 tork var. Burada 330 Nm tork değeri var. Ama bahsettiğim gibi fiyat olarak yani Tucson'un o 160 beygirlik muadili bu değil. Bu yaklaşık olarak 1.3 turbo olan versiyonundan 300-400, 300 bin lira kadar daha pahalı ve Hyundai'de Tucson'un tam olarak mesela bunun 1.3 turbo olan versiyonunun karşısına konumlandırılmış 1.6 turbo olan versiyonuyla bahsettiğim gibi Tucson tarafında buradan farklı olarak o otomobili dizel versiyonuna da alabiliyorsunuz.
Onu dizelle aldığınızda bununla hemen hemen benzer bir yakıt tüketim verisi yakalayabiliyorsunuz. Fakat bunun artısı, yani e-Power teknolojisinin artısı Hyundai'nin dizeline göre biraz daha iyi bir performansın ayağınızın altında olması. Hakikaten güzel yürüyor. Fakat bu e-Power olan versiyonu Qashqai'da 4 çeker olarak alamıyorsunuz. 1.3 turbo motorla alırsanız bu otomobili eğer arkadaşlar, onu 4 çeker olarak almanız mümkün olabiliyor. Bu otomobil biraz daha Tucson'a göre hafif olduğu için hem hızlanmada hem performans verilerinde biraz daha iyi hissettiriyor ve limitlerine çıktığınızda aracın Tucson'a göre biraz daha böyle yön değiştirme kabiliyetinin iyi olduğunu hissediyorsunuz. Hani bunu çok bariz bir şekilde size Qashqai tarafı hissettirebiliyor ama aralarındaki fark öyle çok çok büyük değil, çok büyük bir uçurum yok. En nihayetinde bahsettiğim gibi Tucson tarafında da bunlar SUV, yerden yüksek araçlar, ağırlık merkezleri daha yukarıda. O yüzden viraj limitleri, viraj dinamikleri yere yakın birçok muadiline göre, otomobile göre biraz daha düşük. O yüzden bunlarla çok fazla hani bunları satın alan kitle böyle sürüşler yapmıyor. Böyle bir beklentisi olmuyor. Konfor beklentisi daha yüksek oluyor. O açıdan ikilinin birbirlerine çok yakın bir performans sergilediğini rahatlıkla söyleyebilirim. Makyajsız versiyonlarda Qashqai tarafı Tucson'a göre biraz daha konfor olarak baskındı. Fakat makyajla beraber o aradaki farkı kapatmış. Özellikle yalıtım anlamında ikili birbirlerine yakın hissettiriyorlar. Çok çok yakın hissettiriyorlar. Fakat konfor olarak Qashqai'nin süspansiyonları Tucson'a göre biraz daha, yani aradaki fark yine çok büyük değil. Biraz daha kabine olan biteni, çukur ve benzeri geçişleri az hissettiriyor. Böyle bir fark gördüm ben arkadaşlar. Qashqai biraz daha böyle istekli ve dinamik, özellikle bu e-Power versiyonuyla bahsettiğim gibi yani biraz böyle performans sürüşleri de seviyorsanız bu tarafın bu karakteri daha fazla hoşunuza gidecektir. Özellikle bahsettiğim ya videonun başında polis teşkilatımız da sıkça kullanıyor. Bununla biraz böyle adam kovalamak daha kolay olur. Tasarım konusu görecelidir. Ben makyajsız hallerinde Qashqai'nin içerisinde çok daha fazla beğeniyordum Tucson'a göre. Makyajla beraber Tucson'u da bence içerisini çok güzel toparladılar. Orası artık çok daha iyi. Hani bu anlamda ne bunu çok sevdiğim açıkçası ne de onu çok sevdiğimi söyleyemem. Mesela Qashqai tarafında şu direksiyonu çok beğeniyorum. Bence çok güzel görünüyor. Ele çok iyi oturuyor. Ancak Tucson tarafında da o birleşik ekran formu içeriye daha şık bir hava katıyor bence. Kalite hissiyatı ve kalite anlamında bu arada ikili birbirlerine çok yakın hissettiriyor arkadaşlar. Yani ne Tucson'un ne de Qashqai'nin bu konuda birbirlerine baskınlık kurdukları bir disiplin yok. Arka tarafta da ön tarafta da bagaj içerisinde kullanılan malzemelerde de şu tavanda kullanılan kumaşlarda da birbirlerine çok çok yakın hissettiriyorlar. Zaten Japonlar ve Koreliler, yani Tucson, Hyundai biliyorsunuz Koreli.
Birbirlerine bu anlamda acayip yaklaştılar. Bir 10 yıl önceki versiyonlarını yan yana koyduğumuzda Japonlar kesinlikle kalite olarak ve sürüş kalitesi olarak Korelilere üstünlük kurabiliyordu. Ama artık günümüzde Koreliler de elini acayip güçlendirdi. Hyundai tarafı da ve bu konuda onlar da hissettiriyor. Hatta kullanışlık bakımından Tucson tarafı buna göre biraz daha iyiydi. Eşya gözleri daha fazlaydı, daha iyiydi. Bardaklıklar, şu kısmın önündeki derin göz daha fazlaydı. Tucson'a beraberinde bu durumda bir artı katıyordu. Mesela kolçak içerisi de yine Tucson tarafında daha iyiydi. Burada iki farklı Type-C barındıran bir kolçak var ama o tarafta daha büyük bir göz vardı. Kapı içi gözler de yine Tucson tarafında biraz daha iyi. Ama torpido gözünün yakın olduğunu söyleyebiliriz. Qashqai tarafında ekranı dokunmatik olarak bu arada yönetiyorsunuz arkadaşlar. Hemen hemen her şey dokunmatik. Şu fiziksel tuş vasıtasıyla ses açma kapamayı yapabiliyorsunuz. FM değişimlerini yapabiliyorsunuz veya işte sürüş sırasında şöyle bir düşük hızlarda şu kamerayı aktif edebiliyorsunuz ama kesinlikle çözünürlüğü biraz daha iyi olmalıydı. Bu anlamda Tucson tarafı biraz daha iyiydi. Aynen Tucson'da olduğu gibi şu kısma konmuşken biraz daha fazla böyle kısa yol geçiş tuşu konulsa çok daha iyi olurdu. Çünkü ekran kullanımı daha pratik hale gelebilirdi. Ama burada da çok böyle aman aman büyük bir sorun yaşamadım. Ekran mesafesi Tucson tarafında Qashqai'ye göre biraz daha yakınızda ve biraz daha aşağıdaydı bundan farklı olarak. Bundan biraz daha uzanmanız gerekiyor mesela. O noktası da yine dikkatimi çeken detaylardan birisi. Burada Tucson'dan farklı olarak mesela iklimlendirme sisteminin yönetimini fiziksel tuşlarla yapıyorsunuz. Yine burada direksiyon ısıtma, koltuk ısıtma yer almakta. Tucson tarafında buradan farklı olarak ön tarafta koltuk soğutma da vardı. Arka tarafta koltuk ısıtma da vardı. Qashqai'dan farklı olarak arkadaşlar. Bu otomobilde de aynen Tucson'da olduğu gibi çok güzel böyle sürüş destek sistemleri var. Adaptif hız sabitlemeler, şerit asistanları gayet güzel çalışıyor makyajlı versiyonla beraber. Bahsettiğim gibi acil fren destek sistemi, park yerinden çıkış sistemi gibi teknolojilerin de böyle bariz bir şekilde çalıştığını her iki otomobilde de bayağı bir deneyimledim. İsteğe bağlı olarak böyle alkantara döşemeyle de alınabiliyor. Alkantara döşemeli epey otomobilim oldu. Sıfırken falan güzel. Böyle 20.000 kilometreye kadar da güzel. Fakat zamanla acayip içerisine kir hapsettiği için hem koku yapıyor hem de şu görünüm gidiyor. Biraz değişebiliyor. O yüzden nacizane tavsiyem alırsanız eğer hani Alcantara'yla bence almayın arkadaşlar. Peki fiyatlar nerelerde? Bu söylediğim fiyatlar markaların liste fiyatları. Bayiye gittiğinizde rakamlar değişkenlik gösterebiliyor. Çok daha aşağı inebiliyor arkadaşlar. Onu baştan söylemiş olayım. Tucson tarafında benzinli olarak alırsanız eğer o otomobili 1.8 ile 2.5 milyon arasında değişen bir fiyat var. Dizel alırsanız 2 ile 2,5 milyon arasında değişen bir fiyat var. Qashqai'yi 1.3 turbo ile alırsanız 2 ile 2.6 milyon TL arasında değişen fiyatları var. Bahsettiğim gibi 1.3 turboyu 4x4 ile de alabiliyorsunuz. Tucson'u her iki versiyonuyla da 4x4 ile de alabiliyorsunuz. Qashqai'yi benim bu kullandığım e-Power teknolojisiyle alırsanız eğer 2.4 ile 2.8 milyon TL arasında değişen Fiyatlarla alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani en dolu halleriyle aldığımızı düşündüğümüzde arasında ikilinin, diyelim ki bunu işte e-Power'la aldın, 300.000 TL gibi bir fiyat farkı da oluyor. Bu saydığım kriterlerden, yani karşılaştırma boyunca saydığım kriterlerden hangisi sizler açısından daha uygunsa arkadaşlar o yönde seçim yapmanız mantıklı olacaktır. Ben biraz daha hacimli bir SUV istiyorum diyorsanız eğer ve her versiyonda 4x4 olması da büyük bir artı ve dizel olsun da diyorsanız mesela Tucson tarafı bu karşılaştırmada daha baskın taraftı. Biraz daha karakter olarak dinamik hissettiren ve özellikle hani süspansiyon konforuyla da biraz daha iyi olan bir SUV istiyorum diyorsanız eğer Qashqai tarafı bu karşılaştırmada daha baskın olan taraftı. Benim bu karşılaştırmadan aktaracağım detaylar şimdilik bu şekilde. Benim bahsetmediğim sizlerin merak ettiği noktalar olabilir. Olursa sorularınızı da mutlaka alt tarafa bekliyorum. Bu gibi başka videolarda, karşılaştırmalarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.